Arkadaşlar biz şu anda Bilecik'teyiz. Geziyoruz arazide. Çok güzel bir ağaca denk geldik. Çadır şeklinde bir çam ağacı. Size çekmek için yani sabırsızlandım. Siz de görün istedim. Ağacın kaç metre var? Bayağı var şeyi, dalları. Ben ilk defa böyle bir ağaç görüyorum. Sanki çadır yapmış. Evet. Kökünden başlayalım. Bir de köküne varalım. Doğa böyle bir şey. Evet, ağacı çekiyorum böyle. Bu tarafı, şu taraf. Abartısız herhalde bir 10 metre var. Kökü de burada. Etrafını diğer ağaçlarmış. Şöyle bir çıkayım dışarı. Şu anda üst tarafındayım ağacın. Ağaç hiç gözükmüyor. Şimdi ben altına doğru gireceğim. Tekrar göstereceğim size. Yani şu dalın yüksekliği 1.50 falan anca var. Aşağı doğru inmiş dallar. Çam çeşit olarak ne çamı bilmiyorum. Evet. Çok enteresan. Evet, ağacımıza hoşça kal diyoruz ve buradan uzaklaşıyoruz. Başka videoda görüşmek üzere.